Selamlar arkadaşlar, bugün size cinsel yolla bulaşan hastalıklardan hepimizin çok bilmediği, aslında hayvanlarda çok fazla hastalık yapan Molluskum contagiosum'dan bahsedeceğim. Evet, Molluskum Kontagiozum. Molluskum Kontagiozum aslında cinsel yolla bulaşan hastalıklardan biridir ama cinsel temasla da bulaşabilir. Biliyorsunuz son yazdığım kitaplarda cinsel yolla bulaşan hastalıklar terimi yerine cinsel içerikli temas ile bulaşan hastalıklar demenin daha doğru olacağını söylemiştim. Çünkü sadece cinsel penetrasyon hastalık bulaşması için mutlaka olması gereken bir durum değil. Bunun dışında sürtünmeler, ah adolesanlar siz çok yapıyorsunuz. Bunun dışında ön sevişmeler, bunun dışında tenin tene sadece temas etmesi virüs hastalıklarında ve mantar hastalıklarında cinsel yolla geçişi kolaylaştırıyordu. Bunu daha önceki videolardan söylemiştik. Molluskum contagiosum pox virüsü ailesine bağlı bir zoonotik virüs. Yani aslında en sık hayvanlarda gözükür. Hayvanlarda gözükmesine rağmen sadece bu türü insanlarda hastalık yapabilir. Peki kötü mü? Hayır değil. Çünkü bazen kendi kendine geçer. Vakaların 3'te 1'ine hiçbir şey yapmasanız bile geçer. 3'te 1'ine basit bir batikon tedavisiyle geçebilir. 3'te 1'de yayılır ve yaygın bir hal alabilir. O zaman onları aynı HPV'de yaptığımız gibi yakmak zorunda kalabilir. Peki nasıl tanıyacağız? İçinden böyle peynirimsi beyaz bir akıntı çıkan sivilce gibi olan lezyonlarla tanınır. Evet, bir yerde böyle sivilce çıktı, pıt patlattınız. Genital bölgede içinden böyle peynir kıvamında beyaz, iğrenç tabii, bir akıntı çıktı. Bu molluskum contagiosum'la anlamlı olabilir. Tabii ki tanıyı sizin koymanızı beklemiyoruz. Üroloji uzmanı veya bir dermatoloji uzmanına tedavi olabilirsiniz. Buradan anlayacağımız aslında kıssadan ise şu: cinsel yolla bulaşan hastalıklarda tamamen korunsak dahi cinsel temas içeren durumlar olduğu zaman yine virüs hastalıkları ve mantar hastalıkları kapabiliyoruz. Onun için tek eşlilik cinsel yolla bulaşan hastalıklarda her zaman en güzel tedavi seçeneği.